Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün programımızda çocuklarda beslenme alışkanlıklarını konuşacağız. Doğru beslenme nasıl olmalı ve beslenme ile ilgili nasıl bir model uygulanmalı çocuklara? Bunu konuşacağız. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Selin Hanım, çocuklarda beslenme alışkanlıkları dedik. İsterseniz şu anda özellikle okul çağındaki çocuklarla ilgili nasıl bir beslenme süreciyle karşı karşıyayız? Bu sorunun yanıtını alalım. Çünkü birçok hastalığın, işte obezite, diyabet, bunların çok erken yaşlara kadar indiğini görüyoruz. Bu çerçevede ebeveynlere de uyarılarınızı alacağız ama şu anki tabloyu, mevcut tabloyu bize özetler misiniz? Nasıl bir süreç var?
Eee, evet, tabii şimdi okulların kapanması, eee, evlerden derslerin dinlenmesiyle beraber birçok çocuğun uyku düzeni, yeme düzeni de bazı bozukluklar meydana geldi. Eee, ama burada yine eve göre de mutlaka yeni program yapılmalı. Yani kahvaltıyı atlayabiliyorlar, uykulu uykulu derse katılabiliyorlar ya da mesela gece çok geç saatlere kadar ayakta kalabiliyorlar. Çünkü hani bir okul, kalkıp okula gitme durumu ortadan kalktı. Eee, bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Özellikle hani uyku hem yetişkinler için hem çocuklar için çok önemli. Mutlaka en azından on bir ile saat sıfır beş arasında uykuda olunmalı. Günde yedi sekiz saat boyunca da, e, uyumalıyız. Ama hani bu gece uykusu çok önemli. Hem, e, büyüme gelişme çağındalar, bazı hormonlar var, onların salgılanması gerekiyor. Salgılanmadığı takdirde, e, yine hani büyüme geriliği görebilir. Çocuklarda gün içerisinde halsizlik, yorgunluk artabilir, mod durumları ya da iştahlarında değişiklikler olabilir. O yüzden uykuya bir kere dikkat edeceğiz. E, ne kadar evlerde de olsak hani evet okula gidilmiyor ama evden bir sistem var. E, mutlaka uyku saatleri ona göre ayarlanmalı. E, bunun yanı sıra kahvaltıyı atlamamak gerekiyor. Çünkü kahvaltı atladığı, atlandığı zaman yine çocuklarda dikkat dağınıklığı olabiliyor. E, dersleri dinlemekte zorlanabiliyorlar. E, öğrenmede sıkıntılar çıkabiliyor. O yüzden çocuklara mutlaka kahvaltı yapılmalı. E, genel olarak ne kadar çeşitli, renkli ve dengeli beslenirsek de o kadar iyi. Hani çocuklara meyve sebze yeme alışkanlığı kazandırmamız gerekiyor. E, hani belki süt grubunu tüketebilirler. E, et, e, protein grubundan çeşitli bir şekilde yenilmesi lazım. Ama, e, tabii şeyi çok fazla da görüyoruz. Çocuklar yemeği reddedebiliyor, yemek istemiyorlar. E, böyle durumlarda aileler bu sefer onların istediklerini sürekli yapabiliyor. E, herkes de olduğu gibi aslında çocuklar da böyle hamur işi, tatlı vesaire bunları çok seviyorlar ama eğer biz beslenme alışkanlığını çocuklukta oturtturamazsak, yanlış yeme davranışları, e, gelişirse büyüdüklerinde de bunun sıkıntılarını çok fazla çekiyorlar. Özellikle çocukluk çağındaki obezite maalesef çok çok arttı ve çocukluk obezitesi bizim için daha da tehlikeli. Çünkü çocukluk çağındaki Eee, obezitede, eee, bu sefer yağ hücrelerinin sayısı artmaya başlıyor.
Neden?
Yani, eee, bir kişi büyüdükten sonra kilo almaya başladığında sadece yağ hücresinin hacmi artarken çocuklukta yağ hücrelerinin sayısı da artıyor ve bu ilerleyen yaşlarda ne kadar, eee, zayıflarsa zayıflasın istedikleri, eee, kiloya inmelerini zorlaştırabiliyor. Eee, tabii obezitenin yanı sıra aslında bunlar hepsi birbirine bağlı hastalıklar. İşte tansiyon çok dediğiniz gibi küçük yaşlara indi, şekerle ilgili rahatsızlıklar çok küçük yaşlara indi. Eee, yani çocuklukta bunun önüne geçmemiz lazım ama dediğiniz gibi de ebeveynlere burada gerçekten çok büyük bir rol düşüyor.
E, o zaman isterseniz biraz obezitenin tanımından da yola çıkarak obezite ve diyabetin, e, çocuklarda görülme sıklığıyla ilgili, e, de sizin görüşlerinizi alalım. E, çünkü dediğimiz gibi bunlar çok küçük yaşlara kadar indi ve şunu da duyuyoruz ailelerden.
Hı hı.
İşte paketlenmiş gıda ya da fast food tüketimiyle ilgili e, çocuğum çok seviyor, ben de dayanamıyorum. Ama bunu aslında çocuğun sevmesine neden olan ebeveynin kendisi, değil mi?
Hı hı.
Burada ne yapmalılar? Çocuklardan nasıl uzak tutabilirler bu gıdaları?
Şöyle, bir de obeziteyle ilgili tabii en önemli şey özellikle bel çevresinin yağlanması. Eğer bel çevresi genişliyorsa bu biz, bizim için daha da tehlikeli. Organların etrafı yağlanmaya başlıyor. Çocuklarda ve yetişkinlerde aslında bunu gözlemlememiz lazım. Eee, aslında paketli ürünleri biz eve aldığımız için çocuklar da onu biliyor ve yiyor. Ve, e, maalesef içindeki katkı maddeleri de sürekli, e, yedikçe yediriyor. Aslında hani çocukların da orada bir suçu yok. Önlerine geliyor, yiyorlar. Ve, e, beyinde salgılattıkları maddeler yüzünden de o bağımlılığı arttırıyor. Sürekli bir yeme ihtiyacını arttırıyor. E, belki ebeveynlerin birazcık daha kolayına gelebilir. Çünkü çocuklar onlarla mutlu oluyor. Onları hani durdurmanın, e, ya da hani hiçbir şey yapamıyorlar. Dışarı çıkıp oyun oynayamıyorlar. En azından hani yemekle mesela mutlu etmeye çalışıyoruz ama dediğim gibi bu tarz davranışlar ileride ciddi yeme bozukluklarına sebep olabiliyor. E, çocuklara hani şey de yapmamak lazım. Hani bu yasak, bu kötü, bunu kesinlikle yemeyeceksin demek de doğru değil. Çünkü bu sefer ters tepebiliyor ya da hani bu bazı yaş grubunda evet anneye babaya bağımlı. Ee, anne baba yasakladı, o kötü bir şey yiyemiyor ama kendi başına markete gittiğinde ve bir şeyler almaya başladığında bu sefer gizli gizli yemeye başlıyorlar. Hani bu da çözüm değil. Burada mutlaka çocuklara neden tüketilmemesi gerekiyor? Vücuduna ne gibi zararları olabilir? E, mutlaka hani yaş grubuna göre onların anlayacağı dilde anlatılmalı. E, amaç bir şeyleri aslında tamamen yasaklamak değil. E, bunlar belki e, mesela bir kek, kurabiye, bisküvi neyse bunlar çocukla beraber evde yapılabilir. Evde yaptıkları zaman en azından içerisinde herhangi bir kimyasal ya da katkı maddesi olmayacak. İçeriğini istedikleri gibi ayarlayabilirler. E, yemekleri yaparken çocuklara hani neden bu madde besinleri kullanıyoruz? Yani neden içine yumurta koyduk? Yumurta bizim için neden sağlıklı ya da neden dışarıdan almıyoruz? Nasıl zararları var? Hani yaparken bunları anlattığı zaman hem çocuk için de daha eğlenceli hale gelecek.
Ve kendi yaptığı bir şeyi yemek de onun için daha keyifli olacak. O yüzden hazır, eee
Çocukları da sürece dahil etmek gerekiyor. Aslında bir oyun gibi düşünmek gerekiyor bunu.
Evet, kesinlikle. Evet, hani, onların seveceği, anlayacağı dilde, oyunlarda, hani, iii, sağlıklı yemek onlara anlatılmalı. Yani direkt bu senin için kötü, yasak, yememelisin değil de neden yememeli, eee, onlara anlattığımız zaman aslında onların da, eee, akıllarına yatınca ve anladıkları zaman kendiliğinden hayır bu benim için zaten sağlıklı, ben bunu tüketmemeliyim, bu kötü değil mi diye kendileri söylüyorlar. Eee, burada birazcık sabırlı olmak gerekiyor. Evet, biz, eee, mutlu etmek için çocukları işte çikolata ya da paketli ürün alabiliyoruz ama bu doğru bir şey değil. Yani hiçbir zaman, eee, yemekleri çocuklara karşı ödül ya da ceza olarak kullanmamamız lazım. Çünkü dediğim gibi ilerleyen yaşlarda da, eee, bu, biz bu yemeği yine ödül ya da ceza sistemi olarak farkında olmadan kullanıyoruz.
Şimdi tabii buradan aslında çok daha farklı bir noktaya da geçeceğiz. Yetişkinlerde obezitenin nedenlerine baktığımızda sizin de dediğiniz gibi duygusal boşluğu doldurmak amacıyla olduğunu görüyoruz. Daha önceki programlarımızda da yaptığımız konuşmalarda bunu vurgulamıştık.
Evet.
Çocuk aslında bunu çocukluktan itibaren öğrenirse gitgide yaşam kalitesini de olumsuz etkileyen bir sürece doğru evrilmesi bu durumun söz konusu olabiliyor. Bundan bahsedeceğiz. Hani ne gibi sonuçları oluyor bunu konuşacağız ama buradan aslında okul çağındaki çocuklar dedik ve bunlar yanlış beslenme sonucunda kilo alabiliyorlar. Özellikle ergenlik döneminde kendi bedenlerini sevmeyebiliyorlar ve şunu da görüyoruz. Çocuklar sosyal medyadan gördükleri ya da ünlülerden aldıkları modeller çerçevesinde bazı uygulamalar yapıyorlar. İşte gıda takviyeleri olabiliyor ya da işte çok az yemek yiyorlar ve bu da yeme bozukluklarına neden oluyor. Bununla ilgili ne söylersiniz? Yani ne gibi hatalar yapılıyor bu zayıflamak adına?
Eee, evet, şimdi tabii çocukken, eee, anne baba onları mesela yanlış bir şekilde besledi ya da bir kilo artışı oldu. Eee, çocuk büyüdükçe, bir şeylerin farkına vardıkça, işte, biraz daha böyle ergenliğe girdikçe bu sefer kendini beğendirme isteği artabiliyor. Dediğiniz gibi sosyal medyadan çok fazla şey görülüyor. Zaten, hani, şu anda maalesef ki sosyal medyada, hani, zayıf olmak güzel olmak gibi lanse ediliyor. Hani, o doğru değil. Hani, zayıf eşittir sağlıklı ya da güzel demek değil. Öncelikle bunu da bir, eee, anlatmak lazım ama, eee, çocuklar, eee, kız ya da erkek, hani, fark etmez, hepsi bunu görüyor ve bu sefer de kendi kendilerine, eee, bir diyet yaparak ya da farklı şeyler kullanarak bir anda zayıflamak istiyorlar. Ama tabii bir anda kilo almadıkları gibi bir anda zayıflamak onlar için sağlıklı değil. Tam tersi vücutlarına ciddi anlamda kilo ve, eee, zarar veriyor. Çok kısıtlayıcı diyetlere gidebiliyorlar. Hiçbir şey yemiyorlar. Eee, sadece belli başlı sıvılar içebiliyorlar ya da farklı ürünler kullanılabiliyor. Eee, sosyal medyada bir sürü ürün görüyoruz. İşte bu zayıflatır, bunu kullanın, bu çayı içelim gibi. Ama, eee, bu tarz ürünler dozajını aştıkları için hani bazen daha fazla tüketeyim, daha fazla zayıflayayım istiyorlar ama, e, dozajlarını aştıklarında karaciğerle ilgili, böbrekle ilgili zararlar görebiliyoruz. Hani aşırı zayıflık yine başka rahatsızlıkları meydana gelebiliyor. Özellikle hani kadınlarda menstrual döngüde sıkıntılar görebiliyoruz. Ee, bu anlamda da yani ya hep ya hiç şeklinde olmamalı beslenme. Aşırı zayıflık da sağlıklı değil. Düzensiz ve sürekli yemek yeme hali de sağlıklı değil. Yani burada orta yolu bulmamız lazım. Ve, e, bu anlam
Ve bunun tam tersi de olabiliyor.
Evet, evet. Eee, yani mutlaka bir profesyonelden destek alınması gerekiyor. Eee, şimdi bir de, eee, böyle çok kısır bir döngü aslında. Kendilerini çok kısıtlıyorlar, çok kısıtlayıcı bir beslenme ama bunu belli bir süre yapıyorlar çünkü sürdürülebilir değil ve aslında çok zor bir şey. Sonrasında da, eee, bir anda böyle bir bıkkınlık gelerek bir yeme atakları gelişebiliyor. Ne oluyor mesela? Dışarıda başkalarının yanında hiçbir şey yemiyorlar ama sonra kendi kendine kaldıklarında, eee, bir anda böyle tıkınırcasına yeme olabiliyor. Çok fazla işte fast food ya da karbonhidrat içeren böyle makarna gibi şeyleri tüketebiliyorlar. Bir anda bunları yiyorlar ve tekrar mesela bunun pişmanlığını yaşayıp kendilerini kusturabiliyorlar ya da laksatif etki yapabilecek ürünleri kullanabiliyorlar. Hani bunlar gerçekten ciddi anlamda aslında bir yem, kesinlikle ve bir yeme bozukluğu.
Mideye ciddi anlamda zarar veren bir uygulama.
Yani mutlaka, e, böyle bir durum varsa kişilerin hem beslenme uzmanından hem psikiyatrdan ya da psikologdan, e, destek almaları da gerekiyor. Hani aman bir şey olmaz ya da göz ardı edilebilecek bir durum değil.
Bunun tam tersi de olabiliyor, değil mi? Çocuklarda işte sizin bundan önce söylediğiniz gibi duygusal boşluğu doldurmak amacıyla çocukluktan gelen bir alışkanlıkla ergenlik döneminde de fast food tükettiklerinin, paketli gıda tüketiminin arttığını, bu kovid on dokuz sürecinde de sağlıksız beslenme alışkanlıklarının artarak devam ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Ve çocuklarda obeziteyi de, gençlerde de obeziteyi de çok sık görmeye başladık bu nedenle.
Evet. Şimdi tabii çocukluk çağında yapılan yanlış beslenme alışkanlıklarından ya da ailelerin yaptığı yanlışlardan bir tanesi de, e, aslında şu, e, mesela çocuk daha çok küçük yaşlarda, hani belki dört beş yaşlarında bile bir şeye mesela ağlayabiliyor. Biz, e, ama neye ağladığını bilmiyoruz. Belki önemli ya da belki önemsiz bir şey. E, anne baba o çocuğu susturmak adına ya da işte dikkatini dağıtmak adına çikolata veya şeker kullanabiliyor. Bu sefer beyin şunu şöyle kodluyor. Yani ağladığımda ya da bir sı-, sıkıntı, üzüntü olduğunda çikolata yersem geçer. Evet, hani belki o bebekken o sırada önemsiz bir problem vardı. O an geçti çünkü dikkati dağıldı ama beyin bunu kodladığı için yaş ilerledikçe yine aynı mantık çalışıyor. Bu sefer ne oluyor? Canları bir şeye sıkıldığında ya da üzüldüklerinde ya da stresli bir durumda olduklarında tekrar, e, yemek yemeye başlıyorlar. Ya da Mesela yine çocuklukta, e, yapılan hatalardan bir tanesi, hani bunu belki hepimize tüm ebeveynler, e, yapmıştır. Tabağındaki yemek bitecek. E, çocuklarda şeye izin vermiyoruz. Kendi doygunluklarını, kendi açlıklarını dinlemelerine izin vermiyoruz. Tabaklarına hani bize göre yeterli gördüğümüz bir miktarda besini koyuyoruz ve hepsini bitirmesini istiyoruz. Bu sefer ne oluyor? Yine çocuk büyüdüğü zaman kendi açlığının ya da tokluğunun farkında değil. Sürekli yemek yeme halinde. Ne zaman doyduğunu anlamıyor, hissetmiyor bile. Bunu biz yine aslında çocukken, e, yaptığımız hatalı bir davranış yüzünden oluyor. Mutlaka hem yetişkinlerin hem gençlerin, çocukların kendi açlık tokluk mekanizmalarını dinlemelerine izin vermemiz lazım. Eğer çocuk doydum diyorsa onu dinlemeliyiz ki, e, ileride büyüdüğünde de kendi doygunluğunu anlayabilsin. Bu sefer ne oluyor? Bir açlık ya da tokluk mekanizmasının ne olduğunu bilmediği için sürekli yemek yeme halinde. Üzerine tabii stres ya da işte farklı faktörler etkilendiğinde daha da artabiliyor. Hani e, çocukken oldu, bir şimdi ilerleyen zamanlarda ne yapalım? Yapacak bir şey yok mu? Tabii ki, e, var. Her zaman bir şeyler düzeltilebilir. Burada, e, farkında olarak yemek yememiz lazım. Mesela elimiz bir şeye gitti, bir şeyler yemek istiyoruz ama orada, e, biraz düşünmek lazım. Hani ben neden bunu yiyorum? Gerçekten aç mıyım, değil miyim? Yani fizyolojik açlık çok başka bir şey, duygusal açlık çok farklı bir şey. E, fizyolojik olarak aç olduğunuzda zaten bir karın guruldaması, bir halsizlik, yorgunluk olur. Ve bir anda ortaya çıkmaz, yavaş yavaş acıktığınızı hissedersiniz ama duygusal açlık öyle değildir. Hani bir anda kendini gösterir, anında yemek yeme isteği vardır ve, e, o an önünüze sağlıklı bir şey olduğunda onu yemek istemezsiniz. Ama fizyolojik bir açlık olsa zaten önünüzde hani bir sebze yemeği de olsa, sağlıklı bir yemek de olsa rahatlıkla onu yersiniz ve doyduğunuzda kalkarsınız. Ama duygusal açlıkta maalesef öyle olmuyor. Aslında orada biz bir duyguyu, e, doyurmaya çalışıyoruz. O yüzden önümüzde ne varsa sürekli sürekli belki hani, e, kusma raddesine gelene kadar yiyebiliyoruz. Bunun olmaması için hani bir yeme isteği geldiği anda orada bir durup düşünmek lazım. Dediğim gibi gerçekten aç mıyım değil miyim? Ben bunu neden yemek istiyorum? E, bu yediğim benim hangi duygularımı...
Ya da bir şey yerine koyulabilir, değil mi?
Di-
Ee, bu da yani tabii negatif bir alışkanlık kazandırmayacak şekilde belki su içmek olabilir.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Ee, yani en zararsızı.
Hı hı. Su içmeyi zaten şu anlamda da öneriyoruz. Bazen vücut, yani susamayla acıkmanın aslında belirtileri aynı. Biz o sırada aslında susamış oluyoruz ama kendimizi aç gibi hissedip yemek yiyebiliyoruz. O yüzden önce belki bir bardak bir su içmek olabilir. Ama hani olay, e, fizyolojik bir şey değilse, duygusal bir eğer açlıksa orada yine biraz dikkati dağıtacak. Tamam, yemek yemeyi çıkardık ama yerine başka bir şey koymak lazım. Bize ne keyif verirse. Hani belki bu resim yapmak olabilir, bir yürüyüş yapmak olabilir, belki el işi örgü olabilir, puzzle olabilir. Yani, e, farklı bir sürü, e, hobiler var. Bunlar belki denenebilir. Hangisi bize keyif veriyorsa o yemeği oradan çıkardığımız zaman yine bize, e, olumlu yönde keyif verecek bir belki bir etkinlik olabilir. Ben özellikle böyle, e, hem beyni hem eli meşgul edecek şeylerin, olmasını öneriyorum. Mesela işte puzzle ya da, eee, el örgü işi tarzında bir şey olabilir. Çünkü dikkati farklı yerde. Bu sefer hani yemekten ya da, eee, kafasını meşgul eden o sıkıntıdan uzaklaşmış olacak. Farklı bir yere, eee, dikkatini verecek. Böylelikle o yemeği aslında orada
Yemekten enerji almak deriz ya, belki de bunun, azaltılması gerekiyor değil mi?
Evet.
Ya da bunun engellenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu yaşam boyu süren bir şey haline geliyor. Onun yerine başka aktivitelerden enerji almak.
Evet, ya bunun Kesinlikle, yani bunun bir sonu da yok çünkü. Direkt katlanarak da gidebilir. Eee, ama farkında olduğumuz andan itibaren değiştirmeye çalışırsak bir süre sonra aslında hani biz vücuda ne yaparsak vücut ona adapte oluyor. Bu alışkanlığımızı da hani istersek değiştirebiliriz. Önemli olan bunun farkında olmak.
Kovid on dokuz süreciyle beslenme, bağışıklık sistemi arasındaki ilişkiye de tabii burada değinmeden programımızı sonlandırmayalım. Çünkü artık yemek hayatımızın tamamen merkezinde olmaya başladı.
Hı hı. Evet.
Evde kalma sürelerinin artması, işte havada şu anda soğuk, tüm bunlar hepsi etkiliyor ve insanlar tabii hani dedik ya yemekten enerji almaya daha çok ihtiyaç duyar hale geldi.
Hı hı.
Ve burada e, tamam sizin söylediğiniz gibi sağlıklı beslenmeye dikkat etmeliyiz. E, ama bunun dışında bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için neler yapmalıyız? E, bu tamamen yemeği, yeme alışkanlıklarını merkeze yerleştirmeyecek şekilde ne önerirsiniz?
Hı hı. Eee, hani programın başında söylediğim gibi uyku çok önemli. Mutlaka düzenli uykunun olması lazım. Yani bağışıklık için, eee, uykuyu göz ardı etmeyeceğiz. Mutlaka hani yedi sekiz saat gece uykusunu almamız, almamız gerekiyor. Ufak egzersizler olabilir. Belki evet hava soğuk dışarı çıkamıyoruz ama evde de çok rahat yapabileceğimiz hani, eee, esneme egzersizleri olabilir, ufak hareketler olabilir. Mutlaka egzersiz de hayatımızda olsun. Eee, beslenmede, eee, olabildiğince çeşitli ve renkli beslenelim istiyoruz. Mutlaka mesela baharatları kullansınlar. Baharatlar hem iştah kapatıcı, e, özelliği de vardır. Daha az yedirirler. Aynı zamanda bağışıklığı güçlendirirler. Mutlaka hani yemeklerde işte zencefil, zerdeçal, e, kimyon, e, bunlar bol bol kullanılmasını istiyoruz. E, bunun yanı sıra dediğim gibi birazcık daha hayvansal kaynaklı gıdayı azaltıp karbonhidratı böyle biraz daha düşük tutup sebzeyi arttırmak çok daha iyi olacaktır. Yani bağırsak sağlığı açısından da bu çok önemli. Kalp damar sağlığı açısından da çok önemli. Ee, şöyle hep bazen aynı yemekleri yemekten sıkılabiliyoruz ama bir sebzeyle bile çok farklı çeşitli yemekler yapılabilir. Ee, evlerde olduğumuz süreçte.
Biraz çeşidi arttırmak insana iyi hissettirebilir, değil mi? Hani sağlıklı beslenmeyi model olarak belirleyip farklı çeşitlerle yemekler yapmak.
Evet, yani, e, Evet, yani şimdi zaten evdeyiz. Evet, yemek yemeyi, yapmayı, hani, eee, toplum olarak bence seviyoruz. Burada, hani, belki, işte, poğaça, börek gibi karbonhidratlı şeyler yapmak yerine belki, hani, bir sebzeyi farklı nasıl yapabiliriz? Şimdi en basit karnabahardan, eee, pilav yapılıyor, işte, pizza yapılıyor, fırında yapılabilir, kendi yemeği olabilir, köftesi yapılabilir. Aslında, hani, bir se sebzeden bile beş çeşit, eee, yemek çıktı bile. Hani, belki bunlar birazcık daha araştırılabilir. Eğer bir kek, kurabiye gibi daha tatlı bir şeyler insanların canı istiyorsa, hani, şeker kullanmak yerine biraz daha kuru meyveler kullanılabilir. Biraz böyle de birçok tarif var. Hani, illa zararlı tarifleri yapmak zorunda değiliz. Belki, eee, araştırmaları bu yöne doğru çevirebiliriz.
Hı hı. E, ve yine gıda takviyeleri diyeceğim. E, şimdi e, şunu da çok fazla kullanıyoruz. Vitaminleri kullanıyoruz. Tabii çocuklara da e, vitamin e, takviyelerini mutlaka uyguladığımızı görüyoruz.
Hı hı.
Özellikle işte e, küçük yaşlarda eğer okula gidiyorsa çocuk, ya kreşe gidiyorsa e, burada vitaminlerin çok erken yaşlara indiğini görüyoruz. Burada hekime danışmak da çok önemli değil mi?
Hı hı.
Bununla ilgili uyarılarınızı da alalım. Çocukların, yetişkinlerin vitamin, gıda takviyesi kullandıklarında nasıl bir yol izlemesi gerekiyor?
Kesinlikle. Özellikle, hani, yaşlılarda ya da yetişkinlerde kronik rahatsızlıkları varsa, özellikle böbrek, karaciğerle ilgili problemleri varsa ya da, işte, kan sulandırıcı bir ilaç kullanıyorlarsa mutlaka bir doktor kontrolünde olması lazım. Çünkü bazı, eee, vitamin grupları bu ilaçların etkisini azaltabiliyor veya etkisini arttırabiliyor. Eee, sağlıklı olarak düşündüğümüz bazı vitamin takviyeleri bize zararlı olabilir. Aynı şey çocuklar için de geçerli. Çocukların kilosuna göre, durumuna göre hangi dozda neye ihtiyacı var mutlaka hani bir çocuk hekimlerine danışılması gerekiyor. Eee, kişilerin kullandıkları ilaçlar varsa yine doktorlarına danışmaları gerekiyor. E, herhangi bir rahatsızlıkları olmasa bile evet, hani vitamin mineral takviyesi bu dönemde bizim için gerekli olabilir bağışıklığımızı güçlendirmek adına ama doğru dozda ve doğru sürede kullanmak lazım. En azından bir kan tahlili yapılırsa hani neyden neye ne kadar ihtiyacımız var? Çünkü, e, bunların vitaminlerin toksik dozları da olabilir. E, yani göz yapalım derken aslında kaş çıkarmamak lazım. E, önemli durumlar. E, eczaneden evet çok rahatlıkla alınabiliyor ama doğru ürün doğru sürede ve doğru dozda kullanılmalı. Bunun için hani mutlaka kendi doktorlarına bir danışmaları lazım.
Ve bağışıklığı güçlendirirken bütüncül bir yaklaşımın uygulanması gerekiyor değil mi? Sadece beslenme olarak düşünmüyoruz.
Evet.
Uyku diyoruz, egzersiz diyoruz.
Hı hı.
Bunların da yapılması gerekiyor ki bağışıklık sistemimiz sürdürülebilir bir şekilde güç kazansın.
Evet.
Kesinlikle ve tabii ki mental sağlığı da, eee, dikkat etmek lazım. Mutlaka bizi, eee, rahatlatacak, eee, bize iyi gelecek, eee, hobilerimizin de olması lazım. Çünkü dediğiniz gibi olaya bir bütün olarak bakmamız gerekiyor. Hani, bizim sağlık dediğimiz şey hem fiziksel hem, eee, mental açıdan, eee, iyi olma hâli. O yüzden her ikisine de dikkat etmeliyiz.
Ve çocuklarda şu anda pandemi döneminde çocuklar ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyorlar. Arkadaşlarından uzak olmaları, okullarla ilgili işte online olarak eğitim almaları, bu gibi sorunlar olabiliyor. Ama tabii en önemlisi sosyalleşme ile ilgili sorunlar. Umuyoruz en kısa zamanda normale dönmesini diliyoruz şu anda. Ama bununla ilgili uyarılarınız neler ebeveynlere, bu süreçte anlayışlı olmalarıyla ilgili bunu da alalım. Çünkü başta şeyi söylediniz, çocuklara eğlenceli hale getirelim hayatı, işte beraber yemek yapalım, beraber tatlı istiyorlarsa bu tarifleri beraber uygulayalım, daha yaratıcı bir şeyler olsun evde. Bununla ilgili de alalım önerilerinizi.
Şöyle, hani, ben iletişimin her zaman çok, ııı, önemli olduğunu düşünüyorum. Hani, çocuk, büyük, eee, fark etmeksizin, eee, çocuklarla mutlaka iletişim hâlinde olunmalı. Hani, belki evet, arkadaşlarıyla şu an görüşemiyorlar ama, eee, biz nasıl online olarak arkadaşlarımızla görüşüp konuşuyorsak belki çocuklar da online olarak kendi arkadaşlarıyla bir görüşmelerini sağlayabiliriz. Beslenme açısından, yani, onlara böyle çok kısıtlayıcı da olmak lazım ya da çok böyle her istediğini verelim, sadece, işte, köfte patates yiyorsa sadece onları yapalım da değil. Eee, o bir yani, başında da söylediğim gibi eğlenceli hâle getirerek onların hem, eee, neden hangi sebzeleri yemesi gerekiyor, ne yapılabilir, sevecekleri hâlde ve yine bir ürünü tek bir şekilde sunmak değil de farklı çeşitleri yapılabilir. Brokoliyi haşlanmış olarak yemiyorsa, işte, brokoli köftesi mesela yapılabilir. Eee, ya da, işte, normal köftenin içerisine sebzeler birazcık daha atılabilir. Mesela çorba içmiyorsa çorbanın içerisine birazcık daha sebzeler katılabilir. Böyle böyle farklı, eee, beslenmeyi denediğimizde, farklı yemek tariflerini denediğimizde onların damak tatları da gelişmiş olacak. Yani, hem beraber yapmak, onlarla iletişim hâlinde kurmak, olmak, eee, farklı yemekleri, tarifleri denemek ve onların da aslında bir alanlarının olduğu, onların da, eee, kendi arkadaşlarıyla konuşma ihtiyaçlarının olduğu unutulmamalı.
Hı hı.
Evet, dersleri vesaire olacak ama, eee, belki bir oyun oynamak için de, eee, mutlaka onlara da bir zaman yaratmak gerekiyor. Yani, nasıl kendimize aslında biz bütüncül bakıyorsak çocuklara da bütüncül bakmamız lazım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün çocuklarda doğru beslenme nasıl olmalı, ebeveynler hangi hususlara dikkat etmeli, bu soruların yanıtlarını aldık. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Selin İmran Özdemir'di. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.